Herkese selam. YouTube cemaat kanalıma hoş geldiniz. Düşünmek ve düşündürebilmek tarikatının ileri önde gelenlerinden ben Engin Dikkaya. Bugün sizlerle mizantropinin felsefesi kısmını inceleyeceğiz. Onunla ilgili bir video içeriği hazırladım. Biliyorsunuz bir önceki videoda mizantropinin temel kavramlarından sizlere bahsettim. Ama bunu ayrı olarak felsefi tarafından değerlendirmeyi ayrı bir video olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama ondan öncelikle yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için giriş kısmında söylediğim gibi YouTube cemaat kanalı ve tarikat liderlerinin önde gelenlerinden Engin Dikkaya'daki ben Engin Dikkaya tabirini önce açıklayayım, yanlış anlaşılmasın. Ee, biliyorsunuz bir önceki videomda izleyenler, ol, ol, hani izle, izleyenler bilirler. <clears throat> Mizantropinin sanal cemaatler, simülasyon ve sosyal medya tarafından bugüne uyarlanmış şeklinde ele aldığım bu mizantropik bakış açısı, yani bakış açısıyla onları o şekilde tabir ederek değerlendirmeye e, aldığımdan dolayı böyle bir hani bitişte de bugünkü girişte de mizahsen ve analojik, aynı zamanda metaforik bir e, giriş yapmak istedim daha iyi anlaşılması için. Yoksa herhangi bir cemaat ya da atıyorum hani bir tarikat lideri falan olduğumu iddia edenlerden değilim tabii ki de. Ama şu, bu konuya girmeden önce tabii ki öz eleştiri, hani bu mizantropi ile alakalı olan bu konunun ufak bir eleştirisini getirerek konuya girmek istiyorum. Şimdi buradaki cemaat, sanal cemaatler, işte tarikatlar gibi tabirim şu. Bugün biliyorsunuz sosyal medya mecralarında şu kişinin şu kadar takipçisi var ve o kişinin takip eden binlerce, milyonlarca insanın e, o takip ettikleri kişinin bir sözüne bakıyor ve o bir söz eğer nefret ya da herhangi bir şeyse o kişinin dediği, e, yani onun takipçileri onun hemen e, destekleyicisi olarak toplumda bir kaosa sebep, e, sebebiyet vermiş oluyor. Bizim dışarıda gördüğümüz bugün o tarikat diye tabir ettiklerimizde bugün sosyal medyada örgütlenen ve e, nefret söylemleri yayan gruplarla aslında hiçbir farkı yok. Biri sanal cemaat, biri gerçekte gördüğümüz bir cemaat. Ama tabii bu mesela benim de bugün kanalım var ama şu da şu demek değildir. Yani birilerini takip etmek, birilerinin kanalına abone olmak hani kötü anlamda ya da hani bu yapılan hatalıdır anlamında demiyorum. Ee, dışarıda da bu sosyal medya mecralarında herkes herkesi takip edebilir, herkes her şeyi dinleyebilir ki olması gereken de budur. Fakat birilerini takip edip birilerini e, düşüncelerini dinlerken o kişileri kutsallaştırmadıktan sonra bir sorun yok demektir benim için. Çünkü biz takip ettiğimiz insanların direkt kutsallaştırma taraftarında olduğumuz için hemen o ne derse hemen onun dediklerine katılımcı bir e, davranış kafasıyla sergilediğimiz tutumlarımız ne yazık ki toplumda birçok kaosa yol açmaya, yani yol, yol açmaya sebebiyet veriyor. Ve tabii bu sosyal medya mecralarında cemaatleşen işte o mizantropik e, düşüncedeki işte asosyal insanların bunu kötüye kullanmak gibi eğilimleri toplumu daha da kötüye e, götürmesine sebep oluyor. Yani tarikatlar ve sanal cemaatler aslında bugünkü kendi kelime anlamlı olarak tabire uyan bir şeydir. Fakat birilerinin cemaati ya da birilerinin gittiği yolun düşüncelerini, fikirlerini dinleyerek o kişilerden ilham alarak tabii ki daha ileriye taşınılabilir. Fakat o dediğim gibi o kişileri e, kötüye kullanan kişileri böyle bu şekilde e, onlara prim vererek değil arkadaşlar. Şimdi konuya girmem gerekirse e, bir önceki videoyu izleyenler bilir. Mizantropinin temel kavramlarını sizlerle bahsettim. Şimdi felsefi kısmını sizlerle konuşmak istiyorum. E, felsefi kısmında e, pek aslında e, baktığınız zaman e, pek bir yazı yoktur felsefi yazı yani e, mizantropi ile ilgili. Bu konsept ahlakçı filozoflar hakkında pek kullanılan bir şey değildir. E, mizantropi bazen kötümserlik ve nihilizmle bağlıdır ki bunların ikisi de insan varlığıyla ilgili haksız görüşler sunmaktadır. Mesela Arthur Schopenhauer belki de kötümserlik felsefesinin en iyi örneklerinden biridir. Ve aynı zamanda ve son derecede bir mizantropiktir. Ama kötümserlik ve mizantropiklik farklı konsepttir. Kötümserlik felsefesini savunanlar dünyada insan mutluluğunu ya da gelişimini imkansız kılan özelliklerini bulunduğuna inanır. Mesela örneğin mantıksızlık, anlamsızlık, ızdırap. Mizantropikler ise e, aksine kötülüklerimize ve başarısızlıklarımıza odaklanır. Evet, ikisi de birbirleriyle yakından ilişkilidir ya da aynı değildir. Örneğin insan varlığını aynı zamanda ahlaki olarak acımasız görmeden de insan varlığının da kozmik olarak anlamsız olduğunu düşünebilirim. Hem anlamsız hem ahlaki açıdan takdire şayan olabiliriz. E, mizantropi felsefesi hakkında yeni bir savunmayı e, David Cooper'ın e, yani iki bin on sekizde Hayvanlar ve Mizantropi adlı kitabında bulabiliriz mesela bununla ilgili. E, başlıktan da anlaşılacağı, anlaşılabileceği gibi Cooper'a gibi hayvanlara davranış şeklimizin dürüst bir şekilde değerlendirilmesi insanlıkla ilgili mizantropik bir karara varmamızı sağlamaktadır. Milyarlarca insan olmayan hayvanın kötü durumu, kötülüğümüz ve başarısızlıklarımızla ilgili bir dizi örnek sunmaktadır.
Kibir, gaddarlık, duyarsızlık, açgözlülük, kendini beğenmişlik, düşüncesizlik, bilinçli cahillik, gösteriş. E, bu liste uzun veya iç karartıcı. Cropper e, hayranlara, hayvanlara odaklanır ama insan yaşamın diğer alanlarına da belki de bakabiliriz. E, mizantropa göre bu alanda, bu alanlara bakınca insan varlığının kibir, tırnak içinde yeniden şefkatsizlik, dogmatizm, açgözlülük, ikiyüzlülük, güzelliğe duyarsızlık, miyopluk, ahlaki tembellik, bencillik, başkalarının şeylerine karşı omuz silkme, şiddet, savurganlık ve isim bulamadığımız birçoğu gibi başarısızlık ve kötülükler, kötülüklere duyulduğunu, duyulduğunu bulmaktayız. Mizantropik bir bakış açısını benimseyen bir insan nasıl yaşamalıdır? E, açıkça görülüyor ki insanlığın berbat ve ahlaki durumlarını eleştiren bakış açısı davranışlarımızı ve hayatımızı etkilemeyen soğuk, soyut bir öğreti değildir. Bu bakış açısı kabul etmek nasıl yaşadığını, hissettiğini ve düşündüğünü değiştirmek demektir. Batı ve Doğu felsefesinin tarih boyunca dört ana mizantropik bakış açısı görebiliriz. Burada bakış açısı bir dizi aktivite ve bağlılığın eşlik ettiği baskın duygular ya da bakış açılarından oluşmaktadır. Hem dünyadan bir anlam çıkarma hem de dünyayı yönlendirmek için yapılabilecek her şeyi denemenin bir yoludur. Bir bakıma mizantropiyi yaşamanın bir yolu. Batı ahlak filozoflarının en etkili isimlerinden, isimlerinden biri Immanuel Kant tarafından açıklanan iki bakış açısıyla başlayalım. Ee, özellikle e, mizantropi alanına kendini adayan birkaç filozof için de belki de en tanınmışı en azından Batı geleneğinden Immanuel Kant'tır. bin yedi yüz yirmi dört ve bin sekiz yüz dört yıllarında yaşamış en az iki adet tartışmalı mizantropik bakış açısını ele alır. İlki insanlığın başarısızlıklarına karşı duyulan nefretle, iğrenmeyle, iğrenme yönet, iğrenmeyle yönetilen şiddet eylemlerinin eylemlerine sürüklenmiş hisseden insanoğlunun düşmanıdır. Ee, bazen bu eylemler gerçekten fiziksel şiddet eylemleri olabilir. Belki sosyal hayatı bozma amacı olan ya da basitçe başkalarına zarar vermek isteyen eylemler.
Diğer durumlar, şiddet daha semboliktir. Örneğin en el, el üstünde tutulan ülkeye karşı tutulan tartışmalı meydan okumalar getirilebilir. Ee, uygarlığı bozmak, yıkmak ya da genel olarak insanların soyunun tükenmesini ve memnuniyetle bekleyen bazı çevreci mizantroplar bu tanıma uymaktadır. Kant e, ikinci mizantropik bakış açısını insanoğlundan kaçan adını verir. Suç işleyen kaçakların aksine ahlaki kaçaklar suçluluklar duygusundan değil, korkudan dolayı kaçarlar. Olduğumuz şeyden, verdiğimiz zararlardan ve bizim aramızda olmanın yozlaştırıcı etkilerinden korkarlar. Ve bu korku tarafından yönetilirler. Şüphesiz kaçak mizantropların çoğunun da kendilerine ait başarısızlıkları olacaktır. Fakat onlar daha fazla e, yozlaşmaktan kaçınmak için çareye kaçmakta arayacaklar, aramışlardır. E, bu kaçış gerçekten de bir adaya kaçmak ya da herkesle ilişkiyi koparmak anlamına e, gelebilir ya da e, veya daha önceki jenerasyonlarda olduğu gibi gözlerden uzak, dünyanın köklü başarısızlıklarından, başarısızlıklarına nispeten izola, izole olmuş herhangi bir yerde inzivaya çekilebilirler. Buda'nın keşiş hayatı üstünlüğünü e, uymasının nedeni bu hayat tarzının materyalistlik isteklerimizde ya da nefsimiz gibi kötülüklerimizi besleyen yozlaştırıcı etkilerden uzak olmasıydı. Kant nefret dolu olmayı reddettiğinden bu iki bakış açısını da reddetmektedir. Ama bizi sefil ve yalnız kılmasından dolayı değil, onun yerine sürekli başarısız olsalar bile yoldaşlarımızın manevi onurlarına saygı duymamız gerektiğini düşünür. Nefret sadece saygıyla çelişkili değildir. Aynı zamanda saygıyı yok eder. Kant bu işte bu yüzden düşman bakış açısını aşağılık olarak görmektedir. Kaçak mizantropi, mizantropiye benzer benzerini reddetmiştir. Evet, bu bakış açısından nefret ya da şiddet dürtüsünü dürtüsü olmayabilir. Fakat insan topluluğu olmadan hakiki insan iyiliği de hakiki insan iyiliği de olamaz. Kant katı düşünceleriyle ünlü olması, olmasına rağmen manevi ve sosyal varlıklar olduğumuzu ileri sürer. Bir kaçak insanlardan kaçtığından dolayı tam olarak ilerleyemez.
İzole ve gözden uzak bir hayat yaşayabilir ama iyi bir hayat yaşayamaz. <coughs> Hindistan okullarına baktığımızda umutsuz bir tablo görürüz. Ee, insanlar kötülüklerimizle, başarısızlıklarımızla hareket eden bir tırnak içinde ızdırap çemberi içinde dukha, tırnak içinde ızdırap, dengesizlik, rahatsızlık ve yeniden doğuş döngülerine hapsolmuştur. Budistler için bu başarısızlıklar özellikle tırnak içinde nefretin zararlı kökleri, yani vesvese ve açgözlülüktür. Bütün klasik Çin okullarında insanların durumuyla ilgili sert bir görüşe sahiptir. Dünyanın zalimlik, açgözlülük, yalancılık, bencillik, kararsızlık, yeteneklerin is- israfı, amansız şiddet tarafından yönetildiğini düşünürler. Konfüçyüsçüler Bilge Krallığı'nın yöntem ve öğretilerinin unutulduğunu söyleyerek kederlenirler. Taoistlere göre insanlar artık cennete giden yolu takip etmemektedir. Mohilistler ve legalistlere göre yalnızca sert ahlaki, öz disiplin ve katı cezası, ceza sistemi ahlaka aykırı durmamızı iyi yönde değiştirebilir. Evet, Hindistan ve Çin okulları erdem, bilgelik, merhamet, farkındalık, dini davranışlar, ilim, doğru yol gibi güzel şeylerin de önemini belirtirler. Fakat bunları öğretmek zorunda oldukları gerçeği bile başlı başına düzensizliğin işaretidir. Ahlaki olanı örgütlemek bile yanlış yöne giden bir dünyanın çürümenin belirtisidir. Dünya ahlaki olarak iyi bir halde ise Laozi'nin öngördüğü gibi bilgelere, alimlere ve erdem, erdemle ilgili öğretilere gerek olmayacaktır demiştir. Hindistan ve Çin okulları genel olarak insanlığa karşı nefret duymayı reddetmiştir. Örneğin Budistler nefreti bir kötülük olarak görürken çoğu konuda bilgelerine katılmasalar da Konfüçyüsçüler ve Taoistler gerçek bilgenin ne nefret dolu ne de şiddete eğilimli olduğuna katılırlar. Konu korku dolu kaçaklara geldiğinde durum biraz daha karışıktır. Bu da keşiş izole bir hayatın üstünlüğünü öğretmiştir. Ve Taoistler de şehir hayatının tırnak içinde yarattığı yozlaşma konusunda şüphelilerdir. Ama diğer Çin okulları kaçak ruhunu reddetmiştir. Reddetmişlerdir.
Konfüçyüsçülük, Mohizm ve legalizm sosyal dünyayı geliştirmek istemiştir. Terk etmek değil. Konfüçyüs bazen hüsranını belirtir ve uzak topraklara yelken açmak istediğini duyurur. Ama sonrasında sakinleşir ve ahlaki görevlerine e, gerek duyar. E, yani Hindistan ve Çin kültürleri bizlere farklı mizantropik bakış, bakış açıları sunmaktadır. Bunlardan ilkine aktivist bakış açısı diyebiliriz. Bu tür, bu tür mizantroplar umut ile hareket etmektedir. Dünyanın köklü e, ahlaki başarısızlıklarını görürler ve bunları değiştirmek için azimli bir sorumluluk üstlenirler. Ee, onların umut anlayışı ortak durumumuzu yeniden inşa etmek için sarf ettikleri büyük ölçekli çabalar da kendisini gösterir. Bu çabalar ahlaki öğretileri, dini vaazları ya da sosyopolitik aktivizm, aktivizmi ya veya bunların bir kombinasyonunu içerebilir. Ee, Confucius aktivistlerin iyi bir örneğidir. Onun zorlu hayatında ahlaki altyapıyı onarmak için uyguladığı bir sürü aktivist strateji vardır. Ee, öğrencilerden bir topluluktur. Dünyaya yay, iyi işler yap. Eğer dinlerlerse hükümdarlara danış. Başkalarına ilham olmak için erdemin canlı bir modeli gibi davran. Ayin, alimleri ve geleneklere saygıyı yeniden canlandır demiştir Confucius. Umutlu bir aktivistler modern hassasiyetler için sosyal adalet hareketlerinden, iklim eylemciliğinden ve, ve gezegeni kurtarmak için gösterilen çabalardan ilham alan jenerasyonlar için Kant'ın iki, iki tür mizantr, mizantropundan da daha çekici bir figürdür. Ama bu bakış açısını eleştirmeden benimseme konusunda aceleci davranmamalıyız. Ee, diğer mizantroplar dünyayı değiştiren coşkulu aktivitiz, aktivizme dikkat etmek gerektiğini vurgulamaktadır. Örneğin bu da e, hırs, hırslı aktivist projelere karşıydı. Ona göre ahlaki e, nezaketimizin sebepleri gerçekliğin köklü bir parçasıdır. E, tırnak içinde dukkha ve tüm şartlandırılmış varlıkların geçeceği bu sebeple bu sebeplerle kişisel ahlaki ve ruhani eylemlerle başa çıkılır. Ama bunlar sosyal ve siyasal eylemlerle değiştirilemez.
Ayrıca e, kuvvetli aktivizm, alçak gönüllülük, sükunet, kendini zapt etme ve ağırbaşlılık gibi Budist erdemlerle bağdaşmamaktadır. Bu yüzden başka bir bakış açısına ihtiyaç duymaktayız. E, bu dördüncü ana mizantropik bakış açısı dinginciliktir. Şimdi tüm felsef tüm felsefi mizantropiler gibi dingincilik de insanlığın ahlaki durumuna karşı negatif eleştiriler, eleştirel bir değerlendirme yansıtmaktadır. Bir dinginciyi diğerlerinden ayıran şey uysal ruhlarıdır. İnsanlığı iyileştirmek için çok az şeyin yapılabileceğine inanırlar. Belki de başarısızlıklarımızın onarılmayacak kadar fazla olduğunu düşünürler. Belki de iyileştirecek büyük herhangi bir eforun görkemliliğimiz, kibrimiz için yeni faaliyetler alanı ve kendi kendimizi kandırmak kapasitesi, kandırma kapasitesi ve geri tepme riskini riski olmasından korkak, daha ılımlı yollarla tepki vermek daha iyidir demiştir. Bu yüzden dinginci mizantroplar toplum başarısızlıklarımıza uyum sağlayacak yollar bulmaktadırlar. Hırs ve gücün baştan çıkarıcılığının en güçlü olduğu insan hayatının yozlaşmış bölümlerindeki karışıklıktan kaçınırlar. Ve ana akımın meşruiyetinden ve felat telaşından uzak, uzakta daha basit, göze çarpmayacak şekilde yaşamanın yollarını arar ve kafalarını eğik tutar. Aynı zamanda münakaşadan uzak durarak yansızlık ve mecburiyet gibi erdemleri yeşertebilme mücadelesi verirler. Buna güzel bir örneği tırnak içinde kelebek rüyası diye ünlü Taoist filozof Zhuangzi'de bulabiliriz. Modern Batı toplumları arasında Zhuangzi neşeli, uzun saçlı, yalın ayak put kıran, görkemli bilgilere nanik yapan, Konfüçyüsçülük hikayelerinin formalitelerinden kaçan, romantik, hatta anarşik bir figür olarak kutlanmaktadır. Aslında işler bundan daha karmaşıktır. Onun insan hayatı hakkındaki görüşü iç açıcı değildir. Çoğu insanın yolu tırnak içinde Dao unuttuğundan dolayı hayatlarının dört nala giden bir at gibi olduğunu, bu yüzden insanların yabancılaşmış ve kafası karışık olduğunu, acı verici şekilde değişik durduğunu, üzgünden çok endişeli olduğunu düşünmektedir.
Dolayısıyla arkadaşlar konuyu toparlamak gerekirse, sevmemek elimizde olmadığı gibi ölünceye dek sevmek de elimizde değildir. Ne demiş şair? Bir yürek ki yanmaz, yürek denir mi ona? Sevmek haram yüreğinde ateş olmayana. Bir gününü sevgisiz geçirdiysen yazık, en boş geçen o gündür, inan bana. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma ve videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğenin arkadaşlar. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız tekrar teşekkür ediyorum. Ben Engin Dikkaya.